Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Sizin benim hakkımda varsayımlarınızı okuyacağım ve biraz bu konuda muhabbet edeceğiz. Çünkü bana gerçekten ön yargılı olup da beni sevmeyen o kadar çok insan var ki. Herkes beni sevmek zorunda değil tabii ki de. Ama işte sen çok şımarıksın. Şımarık bir kızsın. Her şey eline geçmiş. Para var tabii, huzur var gibi cümleler insanı böyle mesela oturuyorum şöyle düşünüyorum. Ben böyle bir insan değilim ki. Ne yaptım da bu insanlar bana bu şekilde bir yargı oluşturdu. Yani insan düşünmüyor değil. Siz de olsanız siz de düşünürsünüz. Her neyse, nereye bakıyoruz ya? Kamera nerede? <laughs> Buraya mı bakacağım? Nasıl olacak ki? Ben hep buraya bakmak istiyorum. Böyle böyle şaşı gibi olurum. Her neyse. Bu arada saçımı nasıl yapsam ki benim yüzümü daha iyi görmeniz için acaba şöyle topuz falan mı yapsam? Hemen deneyeyim. Böyle daha iyi oldu sanki arkadaşlar. Ay lülük lülük gibi, bu ne böyle? Ay ne yapıyorsun ya? Her neyse böyle kalsın o zaman. Çok mu kötü ya? Neyse böyle kalsın. Yüzümü daha iyi, mimiklerimi daha net görün. Evet, varsayımlara başlayacağım. Tırnağım. Tırnağım. Tırnağım gitti. Tırnağım gitti. Nazara geldik mi? Törpüleyeyim arkadaşlar. Ben videoya başlayamayacağım galiba. Benim hakkımda varsayımlarınızı okudum. Yani birçoğunu okudum. O kadar tuhaf şeyler var ki yani. İnsanın dış görünüşünden bile insanlar bir şeyler tahmin edebiliyor. Mesela bir kısmı gerçekten beni tanıyormuş gibi. Bir kısmı da sanki böyle üstüme iftira, insanın üstüne iftira atılır ya. Öyle yazmış bir şeyleri. Yani çok şaşırtıcı. Neyse başlayacağım arkadaşlar şimdi. Evet. Nereden başlasam acaba? Kardelen Çiçek. En sevdiğin yemek makarnadır. Kardelencim. Evet, makarnayı çok seviyorum ama o saman gibi sade yapıyorlar ya, ondan nefret ediyorum. Kavurma makarnayı çok seviyorum tavuk bulyonla. En sevdiğim yemek tavuk arkadaşlar. Bu konuda Kardelen bilemedin maalesef ki. İkinci soruya geçiyorum. Bence hiçbir zaman depresif kalabilen biri değilsin. Aşırı enerjisi yüksek birisin. İnanın enerjisi, ne kadar enerjim yüksekse o kadar da psikolojim bozuk gibi. Yani bazen gerçekten böyle depresyona giriyorum ve hiçbir şeyden mutlu olmuyorum. Hiçbir şeyden tat almıyorum. Böyle berbat yani. Mesela o zamanlarda zaten Instagram'a da çok story falan atmıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü inanılmaz yansıtıyorum. Yani gerçekten surat kusacak gibi bakıyorum insanlara. Ve siz bunu anlıyorsunuz. Birkaç kere yaptım ve moralim mi bozuk, enerjimi düşürdün gibi şeyler yazmışsınız. Ama tabii ki de hep mutlu olduğumuz anlarda paylaşım yapmayacağız. Üzüldüğümüz anlarda paylaşım yapabiliriz. Buna kızdım şu an.
Bu da durduk yere kızıyor ya. Bence Furkan makyajsız halini daha çok seviyor. Nedense erkeklerin hepsi, duyduğuma göre erkeklerin hepsi sevgililerini makyajsız beğeniyor. Bu gerçekten doğru mu ya? Hani tam Furkan bana bunu söylüyor ve Furkan'a yalancısın demiyorum ama neden yani? Hani makyaj da güzel ama makyajsız ne bileyim ruh gibiyim ben mesela makyajsız arkadaşlar. Bembeyazım böyle. Değişeyim. O yüzden anlamıyorum. Erkeklerin çoğu makyajsız kız seviyor. Onu bir anlayamadım. Onu ben de bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bunu kim söylemiş? Sema Toprak. Vallahi Sema ben de bilmiyorum inan. Bilsem sana ben söyleyeceğim de bilmiyorum yani. Çabuk parlayıp çabuk sönüyorsun. <laughs> Gerçekten. Yani en ufak şeyde bile bunu yapıyorum ama istemsiz oluyor arkadaşlar. Psikiyatri falan varsa yönlendirebilirsiniz bana. Gerçekten ben anlık sinirlenen bir insanım ve bunu asla çözemiyorum. Yani anlık sesim yükseliyor. Durduramıyorum kendimi. Dozu arttırıyorum bir de. Hani biri bana bir şey söylemeden ben dozu arttırıyorum bir de. Gizem Nur kafa tutar. Gizem Nur kafa tutar söylemiş bunu. Gerçekten çok doğru bir tespit. Bunu kim yazmış? Ecem Filinta. Bence sen düzenli gibi duran pasaklılardansın. <laughs> Yani pasaklı nasıl oluyor ki? Şimdi şöyle söyleyeyim size. Evet, bir düzenim var. Çok dağınıklığı sevmem. Ya da dağınık olsam bile dayanabileceğim maksimum birkaç saat veya işte bir gün. Onun dışında çok dağınık bir insan değilim. Mesela örnek veriyorum. Burayı dağıttım. Yarın buradan boğulurum ben ve toplamaya başlarım. O yüzden pis değilim ama tabii ki dağınıklık herkeste oluyor. Yani ben de dağınığım. Ecem'cim yani adaşım. Dağınık olmazsan üzerler. Biraz dağıl ya. Bırak boş ver. Takma. Kendi halinde sessiz, sakin, doğayı, hayvanları, insanları seviyorsun, seveceksin. Evet, hayvanları çok seviyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var bu arada. Böcek de hayvandan sayıldığı için bunu söyleyebilirim. Bak kaşıntı tuttu bile. Böcek fobim var. Doğayı seviyorum fakat kamp yapamıyorum. Kamp yapmak istiyorum ama hayalini kurunca kafayı yiyorum. O böcekler benim üzerime gelirse, böcek koluma konarsa, kolumu direkt kes at daha iyi benim için yani. O derece gerçekten böcek fobim var ve bu beni mahvediyor yani. Değişik bir şey arkadaşlar. Yani böcek fobisi olanlar beni anlamalı. Evet. En ufak ses yükselmesine dudaklarını büzdüğünü görebiliyorum. <laughs> Şöyle söyleyeyim size. Evet, tartışmacı bir yapım var. Yani bir koç burcu olarak size bunu anlatmayayım. Koç burcu olanlar bilir zaten. Tartışmacı bir yapım var ama karşımdaki insan bağırdığında bir tık ben de sinirleniyorum yani. Dudak büzme olayı Furkan. Furkan bana bağırdığında sadece dudağım böyle Falan oluyorum yani ya da falan oluyorum. Çünkü Furkan çok bağıran bir insan değil. Ama anlık da geliyorlar ona. O yüzden o konuda evet biraz ses yükseldiğinde böyle bir şey oluyor Evrim. Evrim diye biri. Güzel bir tespitti. Bence arada kalküllerinle uğraşmaktan lanet ediyorsun. Arkadaşlar bu kalkül olayı nasıl bir şey biliyor musunuz? Mesela kalkülümü yapıyorum. Evde çok iyi. Her şey çok güzel evde. Hiç bozulma yok. Belki günlerce aynı durabilir yıkamasam. Ama dışarı çıkıyorum ya. Ben o kadar sinirleniyorum ki. O kadar sinirleniyorum ki yani abartısız söylüyorum. O yolda o kalküllerim böyle oluyor ya. Palmiye ağacı gibi. Ben çok geriliyorum. İşte o zaman gerçekten kafamı kesin atın yani. Hiç sevmiyorum kalkülümün dışarıda bozulmasını. Gerçekten bu konuda sana hak verdim Ceren. Evet. Şimdi derece adamı. <laughs> Üni'ye gitmedin çünkü bölümün güzel değildi. Evet, üniversiteye gitmedim arkadaşlar. Ama bölümüm güzel olmadığı için değildi. Aslında farklı olaylar vardı. Bunu daha sonra açıklasam çünkü bu çok uzun. O yüzden üniversiteye gitmedim. Çok duygusalsın, dışarıdan güçlü dursan da demiş Tarık İrem. Dışarıdan güçlü durmak zorundaydım. Her zaman. Dışarıdan güçlü durmak zorundasın Ecem. Ağlamamak zorundasın Ecem. Hep böyle böyle güçlü durdum arkadaşlar. Tabii ki insan yani üzülmeyen ve ben ağlamıyorum, ben üzülmüyorum, ben hiç duygusal değilim diyen insan gerçekten en duygusal insandır. Buna kesinlikle hak veriyorum. Doğru yani. Bu doğru bir şey. Ben asla üzülmüyorum diyorsam gerçekten çok üzülüyorumdur. Ben de insanlara karşı bunu yapıyorum. Ya ben çok sulu göz değilimdir. Evet, çok sulu göz değilim ama ağlıyorum, üzülüyorum ve içime atıyorum. Dışarıdan güçlü dursam da bu böyle. Sen utangaç görünüyorsun ama hiç utangaç değilsin. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Arkadaşlarıma karşı, çevreme karşı utangaç değilim. Ama mesela tanımadığım biri olduğunda tabii ki utanıyorum. Utangaç oluyorum. Çünkü tanımıyorum. Yani o tuhaf bir şey. Emineciğim, sen utanıyor musun? Ben utanıyorum ya. Tanımadığım insanlara utanıyorum ama gerisi ailem olduğu için utanmıyorum yani. Evet. Abla bence sen sevdiklerine çok bağlı birisin demiş. Burada ismini okuyamıyorum. mkonul.art. Bu fake galiba. Bu arada ne kadar çok fake hesap takip ediyor beni. Kendinize hesap açın arkadaşlar. Fake hesaplar kapanıyor sonra algoritmada. Ben çok sevdiklerime bağlı bir insanım. Şöyle hani diyorlar ya sevdiğin kadar sevilirsin diye. Bu böyle değil arkadaşlar. Sevdiğin kadar sevilmiyorsun. Arkadaşlık olarak gerçekten böyle. Sen değer versen de, sen en, en çok değeri sen versen de karşındaki insandan bunu asla alamıyorsun. Çünkü herkes o kadar bencilleşmiş ki. Yani bu arkadaş ortamı her neyse hepsinde öyle. Herkes o kadar bencilleşmiş ki. Sen ne yaparsan yap, sen ne kadar değer verirsen ver, ne kadar konuşursan konuş. O kendini düşünüyor. Bencil.
Çünkü böyle yani. Bu devirde nasıl oluyor ben anlamıyorum. Yani ben ne zaman gerçek dostu bulacağım? Bunu hiç bilmiyorum. Nasıl isyan ettim ya? Bak anlık yükseliyorum işte böyle ben. Furkan her olayda alttan alır. Sen ortalığı yakıp geçersin. Çok güzelsiniz be. Çok yanlış biliyorsun. Çok yanlış düşünmüşsün. Gerçekten. Furkan evet alttan alır ama beni sevdiği için haklıysam veya üzülmeyeyim diye alttan alır. Eğer ben gerçekten saçmaladıysam asla alttan almaz. Asla katiyen almaz. Çünkü o da bir kova burcu arkadaşlar. Yani kova burcunun ne kadar inatçı olduğunu size nasıl anlatsam keşke. Keşke bir yaşasanız görseniz diyeceğim ama yaşamayın yani. Gerçekten Furkan zor bir insan aslında. Tatlıdır, sevimlidir, alttan alır, anlayışlıdır, uyumludur ama zorluğu da var. Bunu belli etmiyor. Furkan, buradan sana sesleniyorum. İnsanları gerçekten nasıl bir etki yarattın sen ya? İnsanlar beni fena görüyor, kavgacı görüyorlar beni. Oysa ki ben kendi halimde bir kızım yani. Evde kendi halimde kapşonumu takmışım bak ah. Kapşonumu takmışım, kendi halimde bir kızım yani. İnsanlar beni şeytan sanıyor, kötü sanıyorlar ya. Her neyse. Yine damarıma basıldı. <laughs> Sude Karas demiş ki dışarıya çıkarken kombini beğenmediysen o günün kötü geçiyor. Sen kimsin ya? Ajan mısın? Gerçekten bu böyle biliyor musunuz? Ben eğer o kombini beğenmediysem yanımdaki insanın burnundan da getiririm. Kendimden nefret ederim. Hiçbir şey yapmak istemem. İçtiğim kahveden bile zevk almam. Arkadaşlar bu böyle bir şey işte, anladınız mı? Hani bu o kadar farklı bir şey ki ben kombin yapmayı çok seviyorum. Fakat o giydiğim kombini beğenmediysem benim o günüm zehir gibi geçmiştir. Ve ertesi güne de yine beğenmeyeceğim kesin gibi uyanırım. O derece yani. Gerçekten Sude bu böyle ya. Bunun da kurtulmam lazım bu durumdan da. Bence sen belirsizlikleri sevmezsin demiş İlayda Demircioğlu. Belirsizliği kim sever ki arkadaşlar? Ben belirsizliği hiç sevmem. Siz sever misiniz belirsizliği? Belirsizliği kimse sevmez ki. Düşünsenize bir sınava giriyorsunuz ve sınavın sonucu yok, belirsiz ve hayatınızı düzene sokmanız gerekiyor. Ve o belirsizlikle hayatınız boyunca nasıl ilerlersiniz? İlerleyemezsiniz. Veya biriyle konuşmaya başladınız diyelim. Belirsizlik. Yani hani eskiden olurdu ya bir çıkma teklifi, bir sevgili adı olurdu. Şimdi flört dönemi diye bir şey var. <laughs> Kimse işin içinden çıkamıyor. Belirsizlik yani. Biz neyiz? Gibi oluyor. Belirsizliği kimse sevmez bence. Beyza Günhan. Masum bir suratım var ama bir kavgada herkesin ağzına bilmem ne yapacak potansiyeldesin. <laughs> Gerçekten. <laughs> Ay, beni nasıl tanımışsınız? Nasıl düşünüyorsunuz? Arkadaşlar ama bu genelde de öyle olmaz mı? Sakin insanlar daha çok şey durmaz mı? Mesela evet sevimli, sakin bir kız falan diyorsunuzdur ama insan sinirlenince o sevimli, sakinliği gidiyor. Tamamen yok oluyor yani. Hani ben sinirlenince benim böyle şey oluyor. Çok ciddiyim bu arada. Anlatıyorum, dalga geçmeyin yani. Böyle bir şey kafamda oluyor. Ve gözüm kararıyor. Çok ciddiyim. Yani bir hastalık mı ya? Hastalık değildir bence. <laughs> Yani. Kendimi katil gibi anlattım ya. Ama gerçekten öyle. Böyle oluyor yani. Herkesin bir sinirli yapısı, sinirli tarafı vardır arkadaşlar. Herkesten bekleyin yani. En çok da sakinlerden korkun. Sorulara devam ediyorum. Ay, uyuyacağım şimdi ya. Gerçekten. <laughs> Uyuyormuşum. Neyse. Anne bana şey yazmış biri. El bebek gül bebek yetiştirilmişsin. Bence hayatın zorluğunu görmeden acı gerçek elbet göreceksin yazmış.
Hiç iyi bir tahminci değil.
Oo.
Sıfır.
Biz o yollardan çoktan geçtik kardeş.
Hiç iyi bir tahminci değil.
Evet.
Maalesef.
Maalesef değilsin. Biz o yollardan çoktan geçtik.
Yani bizimle değil. Öyle diyelim.
Evet. Arkadaşlık ilişkilerinde hep alttan alan ve aynı zamanda kırılan kişisin bence. Rana. Ajan Rana ajan.
Alnından öpüyorum. <laughs> Alnından öpüyorum.
Ajan Rana. He?
Alnından öpüyorum. <laughs>
Alnından öpüyormuş annemizi. Gerçekten bu böyle. Yüz verdim, yüz verdikçe tepeme çıktılar arkadaşlar. Vallahi bak yani biraz değer veriyorsun hemen böyle. Neyse bir şey söyleyeceğim de burada YouTube videosunda olmaz şimdi, ayıp olur. O yüzden söylemeyeceğim. Çok sinirlendim anlık. Bence çok cimrisin kankim. Sözelci mezun 18. <laughs> Ben cimri miyim ya?
Tersi. Çok fazla elin açık. Cimrilik değil de.
Ben asla cimri bir insan değilim arkadaşlar. Ay, beni cimri görmüşler.
Aksine ben şikayetçiyim. Elin çok fazla açık.
Evet. Değişik. Sözelci mezun 18. Yanlış tespit kardeşim.
O da bizimle değil.
Bizimle değil olsun. Asansörde yalnızken dans ederek şarkı söylüyorsun. Asansörde yalnızken dans ederek, konuşmadım. Dans ederek şarkı söylemiyorum. Şöyle yapıyorum. Yüzümde garip garip mimikler oluşturuyorum. Falan gibi. Böyle mimikler yapıyorum yani. Ama onu herkes yapıyordu ki. Kendime bakarım falan. Bence çok sinirli birisin. Ya Rabbi ya Resulallah ya. 100 tane varsayımdan 99'u bence çok sinirlisindir diyor.
Doğru söylüyorlar.
İyi de yani ne yaptım size ben?
Ani çıkışların var. Ani sinirleniyorsun, ani sönüyorsun. Parlıyorsun birden.
<laughs> İyi de o herkeste var ki.
Hayır, herkeste yok, sende fazla var. Herkeste %50 ise sende %95.
Elim ayağım titriyor şu an. <laughs> Sinirlenmiyorum ben. Ecoliv resim yapmakta yetenekli değil demiş Hanife Aydın. Hanife, senin ismini hatırlıyorum Instagram'dan. Çok tuhaf değil mi? Sanki sen benim arkadaşımmışsın gibi. <laughs> Evet, resim yapmakta yeteneğim sıfır. Yani çöp adam bile çizemem belki. O derece. Kötü resim yapıyorum. Hatta resim yapmıyorum kötü olduğu için. Güzel tespit Hanife. Furkan'la yan yanayken kavga edince kesinlikle hemen gülüp eğlenip barışmak istiyorsundur. Maalesef bu böyle olmuyor arkadaşlar. Furkan'la tartıştığımda kızıyorum ona. Mesela arabadayız, tamam mı? Ben hemen böyle bacaklarımı şöyle yapıyorum cama doğru. Araba sürüyor. Ben kendi kafamdayım. Furkan böyle işte hani alttan almaya çalışıyor, gönlümü almaya çalışıyor ama ben kin tutuyorum. O yüzden biraz böyle olmuyor yani. Çok nadir oluyordur olursa da. Bence sen çok çıt kırıldımsın. Çıt kırıldım değilim. Aslında gerçekten hiç çıt kırıldım değilim. Ama Furkan'a karşı öyleyim. Ama çıt kırıldım olmak gerekmiyor mu arkadaşlar birazcık ya? Biraz naz gerekiyor yani. Ben E.Suder 1. <laughs> Kullanıcı adlarına bakın, çıldıracağım. Asla aklıma gelmez. Bence sen canın sıkıldığı için kıskançlık yapıyorsundur eğlencesine. Ben Furkan'la mesela tartıştığımda bazen eğlencesine tartışma çıkartıyorum. Eğleniyorum ya. Vallahi eğleniyorum ben. Hep de her şey güzel gidecek diye bir şey yok. Tartışma da lazım tabii ki. Esma Aslan demiş ki Küslan. Esma Küslan. Esma Küslan dermiş gibi. Esma'cığım, canın sıkıldığında Muhteşem Yüzyıl izlemiyorum. Tamam, Muhteşem Yüzyıl izledim zamanında ama canım sıkıldığında ne izliyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çalı Kuşu. Çalı Kuşu dizisini çok seviyorum ya. Eski zaman ya. Ben zaten yanlış zamana doğmuşum. Bu zamanda gerçekten benim kadar böyle eskiyi seven insan yoktur yani. Sana yanlış yapıldığını asla affetmezsin demiş Gülseren 47. Gülseren'cim, ben salağım. Ben affediyorum. Ben bana yanlış yapıldığında affediyorum ama bu arkadaşlarımla alakalı bir durum. Vicdanen olur ya hani sana biri yanlış yapar ama sen dersin ya arkadaşım o benim ya. Bunu yapmayın arkadaşlar. Burada gerçekten harcanan siz oluyorsunuz. Bunu yapmayın.
Evet, yine sinirlendim ben. <laughs> Bence yemek hazırlamıyorsun. Evet arkadaşlar, yemek hazırlamıyorum. Sevdiğim şeyleri yapıyorum da yemek hazırlamıyorum genel olarak. Çünkü şöyle, vaktim olmuyor evde. Çünkü evde olmuyorum. Çünkü hep dışarıdayım. Çünkü hep geziyorum. Gezmek de değil aslında olay. Bir sürü işim oluyor. İşlerimi hallediyorum vesaire vesaire. O yüzden yemek yapmaya vaktim kalmıyor. Ha, evde olsam neden yapmayayım? Yapmak isterim yani. Dilara söylemiş bunu da. Dilara'nın da soyadını okuyamadım. Dilara S L Y K S K. <laughs> Arkadaşlar böyle kullanıcı adları koymasanız. Bu gerçekten çok doğru ve bunu okurken çok mutlu oldum. Seher Aydın demiş ki, Seher arkadaşımız demiş ki, bence sen çocuksu minnoş gibi dursan da özünde bir anaçlık, korumacı, olgun biri olabilirsin. Evet arkadaşlar, ben dışarıdan çocuk gibi dursam da, çocuk olmayı sevsem de bu yanım var. Çünkü benim iki tane küçük kardeşim var ve küçükken yeri geldi dışarı çıkıp oynamadım, oyun oynamadım. Kardeşlerime baktım. Çünkü bakmak zorundaydım onlara. Yemeklerini yedirdim, onları parka çıkardım vesaire vesaire. O yüzden dışarıdan gerçekten yargılamayın. Ben şımarık da büyümedim. Tuhaf yani, neyse bu konulara girmek istemiyorum şu an çok. Bence aşırı üşengeçsin. Ecem, seni seviyoruz. Aşırı üşengeçim arkadaşlar. Gerçekten ya, böyle mesela açlıktan geberiyorum koltukta, böyle böyle bayılmışım koltukta. Önüme yemek koyulursa yerim. Ama eğer koyulmazsa böyle. Gerçekten böyleyim. Belki o yüzden zayıfımdır. Üşengeçim yani. Ama çok da hareket ederim. İşime geldiği gibi ama. İşime gelirse hareket ederim. İşime gelmezse üşengeçim ben. Şu an bana şey diyor. Sövüyorsunuz. <laughs> Gerçekten. Bu nasıl evlenecek? Aa, nasıl evlenecek bu? Lanet olsun. İşte böyle. Şimdiki nesil böyle. İşte bilmem ne nesili böyle. İşte hepsi aynı. İşte anca giyinsinler, süslensinler, fino köpeği gibi gezsinler. Bilmem ne. Aa, arkadaşlar ya, bu kadar yormayın kendinizi gerçekten ya. Yarın yokuz. Yemek istediğinizi yiyin. Diyet miyet boş verin ya. Tabii ki azar azar ve sık sık yiyin. Ama diyet miyet yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Yazık günah değil mi? Yarın yokuz yani, burada nimetlerin hepsini yiyin yani, değerlendirin. Midenize girsin yani. Sen sevdiğin bir yemeği aynı gün defalarca yiyorsun. Mesela şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum. Ben bir yemeği çok sevdim, tamam mı? Mesela gün içinde 2 gibi falan, saat 2 gibi tavuk yedim diyelim. Restoranda tavuk yedim diyelim. Akşama tekrar tavuk yemek istiyorum. Çünkü tavuğu çok seviyorum. Ve asla yemek ayırt etmem Brüksel lahanası dışında. O yeşil top var ya, iğrenç. Allah'ım affet, iğrenç yani. Brüksel lahanası seven var mı ya? Eğer seven varsa yorum atsın da başa tutturacağım. Gerçekten. İğrenç yani. Hani onu nasıl yiyorsunuz? İğrenç. Allah'ım affet ya Rabbim. İğrenç dedim ama. Bence sen insanlara yardım etmeyi çok seviyorsun. Arkadaşlar ben gerçekten bu da son sorum olsun. Ben gerçekten insanlara yardım etmeyi o kadar çok seviyorum ki. Ben bir şey giyiyorsam o karşımdaki insanda da olsun veya gerçekten bunu çok beğenmişse Veririm yani hiçbir şeyin benim için tabii ki bir şeylerin kıymeti var. Doğuştan bu kadar kıyafetim olmadı veya bu kadar eşyam olmadı. Bir şeyler benim için çok kıymetli. Yeri geldi kazandım. Yeri geldi çok çabaladım, aldım. Belki sizin için bu toka tokadır. Ama ben yeri geliyor bu tokayı, yeri geldiğinde bu tokayı almak için gerçekten çabalamışımdır. Öyle düşünün yani. O yüzden paylaşımcıyım yani ya. Cimri değilim. Cimri görmeyin beni. Herkes beni cimri sanmış ve sinirli cimri. Beni Instagram'da seven insan kitlesi nerede o zaman? Herkes bana bu kadar cimri falan demiş. Böyle işte arkadaşlar. Hava kararıyor ve videonun kalitesi gitmeye başladı iğrenç bir derecede. O yüzden kapatmak zorundayım. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Abone olmayı unutmayın ha. <laughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada Instagram'ımı da koyuyorum. Şuraya ya da şuraya veya şuraya veya şuraya. Herhangi bir yerde görebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi.